Evet, avımız devam ediyor. Morchella, Elata ve Delicosa morchella. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bunlar rengini tam vermemişler. Şöyle bismillah diyoruz. Şöyle görüyorsunuz. Bunları sadece kesiyoruz.
Göremiyorum tabii.
Arkadaşlar bakın şöyle gösteriyorum. Bakın mesela burada biraz yanlışlıkla bastık. Şöyle. Birazdan üzerini de örteceğiz. Şöyle gösterelim. Şöyle kesiyor, kesimini yapıyoruz. Bu arada güzel bir av oluyor. Bunu da göstereyim. Bakın. Harika. Hepsi muhteşem. Hepsi muhteşem. Şöyle devam ediyoruz. Bitmedi. Bunları da alıyoruz. Şöyle büyüklüklerini görüyoruz. Ve devam da ediyoruz. Şöyle buradan bakalım. Evet, harika. Evet, kesim yapıyoruz arkadaşlar. Morchella, Elata ve Delicosa mantarları. Morchellalar tekrar tekrar hatırlatıyoruz. Sadece kesiyoruz ve şu şekilde mesellerini örtüyoruz. Bunlar daha sonraki zamanlarda diğer avcılarımıza imkan versin. Tekrar kesiyoruz. Gayet de güzel. Bitti mi? Bitmedi tabii ki. Devam da ediyoruz.
Bak şurada var, şurada.
Bakın şunları böyle kesiyoruz. Bu şekilde. Harika. Bakın kocaman burada var bir tane. Bunu da alıyoruz.
Şurada var bir tane.
Böyle hemen geliyorum. Şurada. Bakın. Bunları da alıyoruz. Şunu da alıyoruz. Evet. Bunu da alıyoruz. Bunu da alıyoruz. Evet. Tekirdağ Malkara. Güzel sezon. Harika. Şöyle bakın. Burada da var. Evet. Orada da mantarlarımız varmış. Burada unutmuşuz. Bunu da alıyoruz.
Bak şurada var. Arada var.
Evet bakalım. Evet. Gayet güzel. Bunu da aldık. Evet. Daha var. Şu an bu şekilde devam ediyoruz.